Fx fonksiyonunun grafiği şekildeki şekilde verilmiştir. Fx'i böyle bir şekil olarak vermiş. A birimmiş arkadaşlar. Nereler? A, B, B, O, O, C, C, D, sonra e, O, E, yani şuralarda A birimmiş olduğuna göre e, fx x artı A artı iki A. Şimdi arkadaşlar A birim olduğuna göre diyor. Yani burada A'yı pozitif bir sayı olarak düşüneceğiz arkadaşlar. Birim dediğine göre uzaklık belirtiyordur. Uzunluk belirtiyor. O yüzden pozitif olarak düşüneceğiz. Ee, fonksiyonun içindeki x'e A eklenmiş. O zaman biz bunu ne yapacağız? A birim sola götüreceğiz, değil mi? A birim sola götürürsek ne olur? Şeklimiz biraz değişik olacak mı gerçekten? Bakın bu nokta buraya kaymış olacak. Rengini değiştireyim. O noktası buraya kaymış olacak. İşte buradaki tepe noktası A birim kayınca buraya gelecek. Artık burada olacak. Ee, buradaki tepe noktası Y ekseni üzerine gelecek A birim kaydığı için. Ee, buradaki D noktası X eksenini kestiği noktada buraya kaymış olacak. Yani nasıl bir şekil oluşuyor arkadaşlar? Şuradan şöyle aynısını çizmeye çalışayım. Geldi. Buradaki de şu şekilde. Buradaki A noktası da arkadaşlar şuraya kaymış olacak. A birim kaydığı için. Evet. Maviyle çizdiğim f x artı a'nın grafiği. Ee, yalnız bir dönüşüm daha istiyor bizden. iki a yukarıya ötelememizi istiyor arkadaşlar. Bakın fonksiyona eklenmiş çünkü iki a sayısı. Her birini iki a yukarıya ötelersek normalde bakın eksi a'dayken nereye gelecek? Artı a'ya gelecek değil mi? Şurası a olarak kabul edelim. İşte burası iki a yukarıya gelecek. Ee, şöyle bir parçasını çizeyim. Ee, normalde sıfırdayken artık nerede olacak şu nokta? iki a'da olacak. Şöyle şurada. Yani şöyle tamamlayacak olursak bir parçası bu. Diğer parçası da şu şekilde giden. Şu nokta değişmiyor arkadaşlar. Burası yine eksi iki a olarak düşünüyorsunuz. Yani yeşille çizdiğimde bizden istenen fx artı a artı iki a'nın grafiği olmuş oluyor. A birim sola öteledik. iki a birim yukarıya öteledik verilen fonksiyonu.
Evet, x artı iki fonksiyonunun grafiği verilmiş. Buna göre x eksi bir eşittir sıfır denklemini sağlayan gerçek sayıların toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. X artı ikinin grafiği verilmiş değil mi? Değer yazarak bulmaya çalışırsanız bu tarz soruları, yani e, grafiği hareket ettirmekten ziyade zaten bize bakın bir, iki, üç, dört, beş tane değer verilmiş. Bu değerleri yazalım. Diyor ki bize x'e diyor eğer eksi dört verirseniz sonuç sıfır oluyor diyor. Bakın bu noktaların koordinatlarını düşünün. Eksi dörde sıfır. İşte eksi üçe sıfır. Eksi bire sıfır. üçe sıfır ve beşe sıfır. Yani birinciler x, ikinciler y olduğuna göre bize şunu demek istiyor. X'e eksi dört verirseniz, şöyle yazayım ben, x eşittir eksi dört için f fonksiyonu ne oluyor arkadaşlar x'e eksi dört verince? Eksi iki oluyor değil mi içerisi? İsterseniz onu da şöyle açık açık yazalım. Eksi dört artı iki eşittir. Y'si kaç arkadaşlar? X'e eksi dört verdiğimizde bakın y'si sıfır. Bu sıfır eşit. Yani buradan şöyle bir sonuca varıyoruz. F eksi iki sıfırmış. Bu şekilde devam ediyorum. Hepsini yazacağım. Eksi üç yazarsak ne olur? iki eklediğinizde eksi bire dönüşür. sıfır olur. Eksi bir yazarsak iki eklediğinizde ne olur? Artı bir olur ve sıfıra eşit. üç yazarsak x yerine f beşin sıfır olduğunu, beş yazarsak da f yedinin sıfır olduğunu söyleriz. Şimdi şu değerlere göre bizden isteneni yazacağız. Arkadaşlar parantezin içleri bakın ne olunca sonuç sıfır oluyor? Eksi iki, eksi bir, bir, beş ve yedi. Ben bunları el, elde etmek için x'e ne vermeliyim? Bunu düşünüyorum şimdi. X'e kaç verirsem eksi iki olur? Eksi bir verirsem. X'e kaç verirsem eksi bir olur? Parantezin içinden bahsediyorum. X'e sıfır verirsem. X'e kaç verirsem bir olur? iki verirsem. altı verirsem beş olur. sekiz verirsem de yedi olur. Ve bu değerleri verdiğimde x'e parantez içleri bu sayılar oluşacağı için karşılıkları da sıfır olacak. Yani bizden istenen durumu elde etmiş olacağız. Bizden istenen arkadaşlar işte bu x'lerin toplamı. on, on altı, on beş bir cevabımız.
Benzer bir soru. Bu sefer karşıya üç demiş arkadaşlar. Fonksiyonu grafiği şekilde vermiştir. Buna göre f x artı iki denklemi eşittir üç denklemini sağlayan x gerçek sayılarının toplamı kaçtır diyor. Şimdi e, fx fonksiyonu fx fonksiyonu ne zaman üç oluyor? Buna bakacağız. Bu noktada üç oluyor bakın. Bu noktada üç oluyor. Bir de bu noktada üç oluyor. Yani üç noktamız var bu sefer. X'e eksi iki verirsek, x eşittir eksi iki için. Direkt bakın bu sefer fonksiyonumuz fx olduğu için f eksi iki kaça eşit? üçe eşit. F bir üçe eşit. Bir de f iki üçe eşit. Yani parantez içleri bu sayılar olursa fonksiyonumuzun değeri üç oluyor. Bakıyoruz hemen parantez içini eksi iki yapmak için arkadaşlar x'e eksi dört vermeliyim. Parantez içini bir yapmak için x'e eksi bir vermeliyim. Ve son olarak parantez içini iki yapmak için x'e sıfır vermeliyim diyorum. Sağlayan x gerçek sayılarının toplamını istiyor bizden. Topladığımızda eksi beş sonucuna ulaşırız. Yani burada bize verilen noktalar doğrultusunda hareket ediyoruz. Tabi istenen duruma göre. Y eşittir x eksi iki çarpı üç eksi x eğrisi y ekseni boyunca iki birim yukarıya öteleniyor. Y ekseni boyunca iki birim yukarıya ötelenmek ne demek arkadaşlar? Fx'e iki ekleyin demek istiyor. Daha sonra elde edilen grafik x ekseni boyunca bir birim, bir birim sola öteleniyor diyor. Burada da demek istediği sola öteleniyor dediği için ekleyeceğiz arkadaşlar. Ama ne ekleyeceğiz? Parantez içine ekleyeceğiz bu sefer. Yani önce şunu yazalım isterseniz. Fonksiyonumuz bu bakın. Tekrar yazıyorum ben. Fx eşittir x eksi iki çarpı üç eksi x fonksiyonumuz bu. Önce diyor ki iki ekleyin. iki ekledik. Fx artı iki fonksiyonu x eksi iki çarpı. İsterseniz çarpalım. O da olabilir. Ya da çarpmayalım kalsın. iki ekledik. Sonra da diyor ki fonksiyonda, yani bu fonksiyonda yeni oluşan fonksiyonda x gördüğünüz yere x artı bir yazın diyor arkadaşlar. X gördüğümüz yere x artı bir yazalım. X yerine x artı bir yazarsak ne olur? X eksi bir olur burası. X artı bir yazarsak ne olur?
Tabii önünde eksi olduğu için şöyle şuraya küçük bir parantez açalım. X artı bir yazdığımızda eksi x eksi bir olacak. Yani burası iki eksi x'e dönüşmüş olacak arkadaşlar. Sondaki artı ikimiz hala duruyor. Evet, isterseniz çarpabilirsiniz. Ha, neyi soruyor? X ekseni kestiği noktaları sormuş. O yüzden bunu bir ikinci derece denkleme şey, fonksiyona dönüştürelim. Ee, eksi x kare eksi x kare e, artı x buradan geliyor, bakın şu ikisinin çarpımından. iki x de buradan geliyor. Artı üç x oluyor arkadaşlar. Sabitlerin çarpımından da eksi iki geliyor. Sonunda bir artı ikimiz vardı. Bunlar birbirini götürdü. Yani fonksiyonumuz buymuş. Son durumda elde edilen eğrinin x eksenini kestiği noktaların absisleri toplamı. Yani e, çarpanlarını ayırarak x parantezini alırsak ne olur arkadaşlar? üç eksi x oluşur. Çarptığımızda bunu elde ediyoruz. X ekseni kestiği noktalarda y'ler sıfırdır. Yani bunu sıfır yapan x değerlerini, kökleri soruyor bize. Bir tanesi sıfır, diğeri de üçtür. Absisler toplamı da üçtür diyebiliriz. Fx eşittir x kare eksi iki x artı üç fonksiyonunun grafiği önce x ekseni boyunca dört birim sağa öteleniyor. Daha sonra elde edilen y ekseni boyunca altı birim aşağı ötelenerek y ekseni oluşuyormuş. Aynı dönüşümleri yapacağız arkadaşlar. Bakın diyor ki x ekseni boyunca dört birim sağa öteleniyor. Bu ne anlama geliyor? F x eksi dördü bulun demek istiyor öncelikle. X eksi dördün karesi. X gördüğüm yere x eksi dört yazacağım f fonksiyonunda. iki çarpı x eksi dört artı üç diyorum. Hemen düzenleyelim isterseniz. X kare eksi sekiz x artı on altı eksi iki x artı sekiz artı üç. Yani x kare sekiz buradan, iki de buradan geldi. Eksi on x on altı, yirmi dört, yirmi yedi. Ee, ilk fonksiyonumuz bu. Sonra da diyor ki y ekseni boyunca altı birim aşağı öteleyin diyor arkadaşlar. altı birim aşağı öteleyeceksek demek ki fonksiyonun değerlerinden altı çıkartacağız. Yani şu ifadenin içinden bir altı sayı düşeceğiz. yirmi bir olacak. Ee, yine x ekseni kestiği noktalar arasındaki uzaklık demiş. Kökler arasındaki uzaklığı soruyor bu sefer arkadaşlar. Tabii önce kökleri bulmak için eşittir sıfır deyip çarpanlarını ayırıyorum. Çarpımları yirmi bir, toplamları eksi on olan e, eksi üçe yedi, eksi yedi oluyor sanırım. Çarptığımızda yirmi bir, topladığımızda eksi on. Yani köklerimiz üç ve yedi.
Kökler arasındaki uzaklığı soruyor arkadaşlar. dört birim diyebiliriz. Evet. Kaçıncı örnekte kaldık? on bir. Evet, yarımşar saatlik yapacağız dersleri arkadaşlar. Zoom programı daha fazlasına izin vermiyor. on ikinci sorumuzda bırakıyorum. Ya da iki sorumuz kalmış. Evet, bunlara bir göz atın arkadaşlar. Yarın e, yeni simetri dönüşümüyle başlayacağız. Yine yapamazsanız bir göz atar.
Hocam son soruyu tekrar söyleyebilir
Son soruyu.
Evet.
X ekseni boyunca dört birim sağa öteleniyor. O yüzden dört çıkartıyorum sağa ötelendiği için. X'ten dört çıkartıyorum. Yani x gördüğüm yere x eksi dört yazacağım. X eksi dördün karesi iki çarpı x eksi iki çarpı x eksi dört artı üç. Bunu düzenledik. Ee, tam kare bir ifade açtık arkadaşlar. Şunu da dağıttık. Yanlış yapmadım değil mi? Artı üç. Düzenlediğimizde x kare eksi on x artı yirmi yediye ulaştık arkadaşlar. yirmi dört, yirmi yedi. Ee, sonra daha sonra da elde edilen grafik y ekseni boyunca altı birim aşağı ötelensin istiyor. altı birim aşağı ötelenecekse arkadaşlar değerlerden altı çıkartmamız lazım. Yani fonksiyonun kendisinden altı çıkartmamız lazım. Yani şu şekilde fonksiyonumuz buydu. altı çıkartırsak ne olur? yirmi yedi, yirmi bire düşer. X ekseni kestiği noktaları yani kökleri bulmak için sıfıra eşitleyip çarpanlarını ayırdım. Buradan x'imiz üç ve yedi geldi. Aradaki fark da dört birimdir dedik.